Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün arkadaşlarımla birlikte e, saklambaç oynuyoruz. Bak şurada sayayım. Şurada bir de. Buraya sayayım. <laughs> Hadi hadi. Hadi.
Hadi hadi say.
on, yirmi,
on, yirmi, otuz, kırk, elli. elliye kadar sayayım.
Yeni arkadaşlarımız geldi. Yal börek, sütlü börek hangi parmağımla dokundum.
Hadi bakalım. <laughs>
on, yirmi, otuz, kırk, kırka kadar.
Tamam.
Bir,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz
sekiz, otuz dokuz, kırk. Saklambaç ebe.
Hayır.
Ara şu tarafları ara.
Ya abi seni evet.
Hadi bakalım Hira bulacak mı? Hadi bakalım. Koşalım, koşalım, koşalım. Koşalım.
Evet.
Ebeledim. Ben ebeledim.
Evet.
Şimdi kim ebe?
Oynayamayız ki babalarımız bizi.
Ben
Masal sen ebesin hadi.
Tutayım.
Ya ben
Tamam siz saklanıyorsunuz, hadi saklanın.
Anne kaça kadar?
Saklanın.
Bekle. Ben yapayım.
yirmiye kadar.
yirmiye kadar.
Kilitledim kapıyı.
Neye?
yirmiye nereye, nereye saklanacağız?
yirmiye mi?
Tamam yirmiye kadar hadi. bir, iki, üç başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanma, öyle de. Neredeler bunlar?
Koş camlarına koş. Gördüğün zaman ilk önce yanlarına koşacaksın.
Hira orada gel. Ay, Hira orada gördüm ebe. Hira gördüm ebesin. Hira. Şimdi ben çekiyorum. Bir kişi eğlendi. Ee,
Hira.
bir, iki, üç.
Eğlendin anne çağır.
Doruk, Doruk.
Doruk, Doruk nerede? Doruk nerede?
Mehmet. Orada. Orada. Koş ebele. Koş.
Anne.
Doruk gördüm Enes'i. Doruk gördüm.
Gel bir daha.
Ee, siz eve gideceğim. Bana birbirinize yardımcı olamazsınız.
Yardım yok. Beş dakika daha Hira da kalacakmış.
Arkadaşlar şimdi yani Doruk bulayım.
Ebelesene, öyle kalma. Yemin ederim yardımlaşmadık. Mehmet'i ben biliyorum ama söylemeyeceğim.
Merhaba
Hadi.
arkadaşlar, ben aslında Mehmet'i bulmaya çalışıyorum. Yok, bulamıyorum.
Kafasını görmüşsün ama.
Görmedim. Doruk'unkini gördüm.
Tamam hadi gel.
Bir tane gölge görüyorum. O da Mehmet. Debe değil.
Ay, ha, ödüm koptu. Ebele! Bir şey söyleyeceğim ama e, ben, ben video çektim, Hira videoyu çekti. Evet.
Ben ebe değilim ha.
Hadi sen say.
Ben de.
Çeken sayıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi sayıyorum. Bir.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanma yine be. Evet, şimdi bakalım neredelermiş. Gördüm. Ebe. Evet.
Hira benim hadi. Hira seni de gördü.
Hira seni de gördüm. Gel buraya. Ebe.
Şimdi ben çekeceğim çünkü.
Tamam arkadaşlar.
Hadi. Mesela sen önden git çünkü sen ebeydin.
Gördüm. Ay.
Bir şuraya bakalım. Burada birisi yok.
Benim acıdı.
Şimdi Doruk eve.
Evet Doruk sen ebesin. Ebe. <laughs> Ebeledim bile. Bir kez, bir kez bile bizi ebeleyemediniz. Aga ebeleyin artık.
Lambayı ben sattım gittim kendime bir sattım lan.
İkimiz beraber sayıyoruz.
Kaça kadar? yirmi.
Hayır.
Hayır, ben sizi çekeceğim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hira gördüm. Masal gördük. Şu anda şuradasınız. Mehmet sen burada bekle, ben onları ebeleyeyim, sonra sen onları görünce ebele. Sizi, biz sizi gördük ha. Şu anda oradasınız.
Ben de ben de onun yanına gidiyorum. Sen orada bekle. Çocuklar gelin, biz gidiyoruz. Hira, Masal. Biz gidiyoruz. Bütün çocuklar gelsin. Ee, evet, unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.